Evet arkadaşlar, şimdi dilcikli aşı yapıyoruz seranın içerisinde. Bunun köklerinin tuvaletini yaptık fidanımızın. Şimdi e, kalemi takacak yer açıyoruz. Gördüğünüz gibi anaç biraz kalın olduğu için zorluyor bizi. Şimdi gördüğünüz gibi bunu açtık. Bakın. Bunun özün iç altından bir tane böyle dil açtık. Bakın gördüğünüz gibi dili açtık. Ve anaçla işimiz bitti. Şimdi ona uygun bir tane kalem bulacağız. Ona uygun bir tane kalem şu olabilir. Gördüğünüz gibi bir kalem. Şimdi kalemimizi açıyoruz. Kalemimizi açtık. Gördüğünüz gibi. Şimdi kalemimizin aynı anaçta yaptığımız işi kalemde yapıyoruz. İkisini açtık şimdi. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Şöyle. Şimdi bunları birbirine takıyoruz. Bakın birbirine taktık şimdi. Burada fazlalıklar var. Onları alacağız. Fazlalığımızı buradan aldık. Şimdi bir miktar fazlalık da burada var. Gördüğünüz gibi. Bunu da almamız lazım. Bunu almazsak eğer kaynama olmuyor burada. Burada en önemlisi dikkat etmemiz gereken şurası. Burada bir milim kadar bir kalemle anaç arasında boşluk olması lazım. Kaynama buradan oluyor çünkü. Daha sonra aşı bantımızla aşı yerini sarıyoruz. Sıkı, sıkı bir şekilde sarıyoruz. Böyle gerdire gerdire. Ve bunu buraya bağlıyoruz. Bağladık. Şimdi burada boyunlu gözler var bakın. Bu boyunlu gözler ağacın ve aşının gelişmesi çok iyi olmadığı için bu boyunlu gözler öldürüyoruz. Burada bakın şurada bir tane nokta göz var. Bizim için en önemlisi bu nokta göz. Buna düğme göz de diyebiliriz. Buradan aşımız tutup büyüyecek. Daha sonra bu e, taktığımız kalemi üzerine parafinle kapatıyoruz. Parafin ne işe yarıyor derseniz eğer, parafin aşı kalemini, gördüğünüz gibi parafin bu. Aşı kalemini dış etkenlerden koruyor. Böylece aşı tamamını sarıyoruz.
Böylece sardık. Yetişmezse tekrar bir tane daha saracağız biz buna. Gördüğünüz gibi. Bu yaptığımız aşı çeşidi yani anaç yabani ceviz, sert kabuklu ceviz. Üzerine koyduğumuz ise, ise bizim göçmen dediğimiz kendime ait çeşitten. Çeşit değiştirme aşısı yaptık. Gördüğünüz gibi parafinimizi sardık. E, kök budamasını yapmıştık daha önceden. Burayı sütutla kapatacağız. Ama önce bir yarım saat falan bir suda duracak. Çünkü biraz gövdeye su alması lazım. Faydalı olabilsek ne mutlu bize.